Arkadaşlar merhaba. ADEL'in bilançosuna bakacağız. Enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle değil, bir yıl önceki kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Evvela bir etkinliklerden bahsedelim. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre artmış arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık devam ediyor. Net borç üç yüz seksen üç milyon azalarak yüz seksen sekiz milyona gerilemiş. Net yabancı para pozisyonu dört yüz elli altı milyon artıda. O da öz kaynakların yüzde kırk birine denk geliyor. Nakit akışında herhangi bir sorun yok. Çeyreklikte rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım görünmüyor. Stoklar yüzde altmış beş oranında artmış arkadaşlar. Dövizin yükselişi de e, olumlu etkilenir arkadaşlar. Olumsuz etkilenmez. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim e, faaliyetlere arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde altı yüz yirmi sekiz nokta iki hasılat yaparken şu anda bu oran yüz on dörde gerilemiş. Burada çok ciddi bir kayıp yaşanmış arkadaşlar. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla otuz iki nokta yirmi dokuz eksi FAVÖK üretirken şu anda bu oran yirmi sekiz nokta doksan dokuza e, yükselmiş diyelim. Şimdi neden böyle arkadaşlar? Burada tabii mevsimsellik olabilir e, sevgili arkadaşlar. E, ama hasılatta ve e, satışlarda FAVÖK'te e, şey hasılatta bir gerileme olmuş. FAVÖK'te e, biraz çok az bir şey iyileşme olmuş. Gelelim net kâra. Geçen yıl bu zamanlar net kâr eksi kırk iki nokta sıfır üçmüş. Nette zarar açıklamış. Şu anda bu oran dört nokta doksan üç. Dolayısıyla burada da geçen senekinden iyi olmuş. Ancak FAVÖK eksi iken net kar üretmesi tabii pek hoş değil. Niye? Faaliyet dışı gelir elde etmiş. yüz yirmi dokuz milyon arkadaşlar. Ee, onu size söyleyeyim. Ee, bunun katkısı da var tabii ki. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye arkadaşlar. Ondan önce ne kadar değerlendirme yapmış? Bu çeyrek yüzde yetmiş nokta seksen sekiz geçen yıla gidince geçen yılda yüzde iki yüz otuz altı nokta yetmiş dokuz oranında bir değerlendirme yapmış. Totalde bakarsak basit toplama yöntemiyle geçen yıl yüzde iki yüz otuz nokta elli dört, şu anda da yüzde yirmi bir nokta on sekiz bir değerlendirmesi mevcut. Ancak geçen yıl öz kaynaklar bir önceki çeyreğe göre yüzde üç yüz elli yedi nokta yetmiş artarken şu anda bu oran yüz on nokta yirmi sekize gerilemiş. Ee, yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar yüzde dört yüz otuz altı nokta elli yedi büyürken şu anda bu oran yüz on dörde gerilemiş. Burada da çok ciddi bir kayıp var.
Tek başına her şey olumsuz koşula rağmen e, bilanço enflasyon öz kaynakları daha doğrusu enflasyon iki katı kadar büyümüş. Dolayısıyla bilançoda sorun görmüyoruz. Ancak sorun nerede? Biraz sonra geleceğiz arkadaşlar. Fiyat hareketine baktığımızda yirmi bir on iki iki bin yirmi birde fiyatı yirmi iki elli birmiş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde sekiz yüz giderken fiyat yüzde üç bin iki yüz yetmiş sekiz gitmiş. Yani fiyat tam öz kaynak büyümesinin dört katı kadar gitmiş. Bir şeyi fiyatlıyor ama neyi fiyatladığını bilançoda göremedim arkadaşlar. Gören varsa bize yazabilir. beş yılın en düşük F K'sı on altı yirmi sekizmiş. Şu anda kırk bir nokta yirmi bir, yaklaşık iki nokta elli üç kat yukarıda. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir on altı, şu anda on altı nokta on yedi. O da yüzde şey on dört nokta kırk dört en düşüğüne göre yukarıda. Halka açıklık oranı yirmi yedi altmış, iyi bir oran. Ee, sevgili arkadaşlar, yabancı paranın öz kaynakları etkisi yüzde üç nokta altmış altı olmuş. Bu yüzde dördü bulabilir çünkü ciddi bir yabancı kaynak artı pozisyonu var. En azından burası artı. Geçen çeyrek bilançoda dört yüz seksen sekiz elliymiş. Oradan bu yana da yüzde elli beş gibi üç ayda çok ciddi bir prim yapmış arkadaşlar. Zirve fiyatı sekiz yüz yirmi altıymış. Şu anda zirvesinden yedi nokta doksan yedi aşağıda. Çok da aşağıda değil. Zirvesinde sayılır kağıt. Şimdi <clears throat> tabii enflasyon muhasebesi yaptığı için bizim hesaplar şaşmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi gelelim ölçüm yapmaya. Evvela defter değerimiz yani kırk yedi sıfır iki ne kadar sürede fiyata ulaşır? yedi yüz altmış nokta elli, yüzde yüz on dört büyümeyle, bu büyümeyle arkadaşlar. E, matematik bize bunun üç nokta altmış dört yıl kırk üç ay, kırk üç yani kırk dört ay diyelim. Şimdi biz bunu kırk dört ay sonraki ulaşacağı öz kaynağı şimdiden almış oluyoruz. Bu da, ben buna hava parası diyorum. Bu bir yılı geçmemesi lazım. Bu da çok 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 büyük bir süre arkadaşlar. Bundan haberiniz olsun. Ee, çok uzun bir süre yani. Kimse dört yıl beş yıl sonraki şirketin yapacağı fiyatı şimdiden satın alması pek doğru bir karar değil. Gelelim alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslamaya. Defter değerimiz kırk yedi sıfır iki, onu yüzde yüz on dört büyümeyle çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak elli üç lira doksan kuruş bir kazancımız olacak. Peki bu elli üç lira doksan kuruşu kazanmak için bir şirkete ne kadar veriyoruz? yetmiş lira elli kuruş. Bunu şirkete değil de yüzde elli birden faize koysak üç yüz seksen yedi lira seksen altı kuruş. Yine bunu biz şirkete değil de yağ, şeker, tuz atsak dört yüz on lira kazancımız olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam yedi nokta altmış iki katı.
O zaman ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Yani bile bile lades olur. Bir de elli üç doksanlık bir kazanç var. Öbür tarafta dört yüz liralık kazanç var. Israrla buraya yatırım yaparsan, eğer fiyat hareketinden faydalanmak istemiyorsan öz kaynaktan dolayı paran enflasyona karşı eriyecek. Peki ne diyoruz? Bu piyasa değeri, defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi birbirinden kopuk. Bunun dengede olması lazım. Bunun dengede olması için iki tane koşul var. Ya öz kaynaklar yüzde sekiz yüz yetmiş üç büyüyecek. Böyle bir büyüme mümkün mü? Değil, değil mi? Bakın eğer böyle büyüseydi öz kaynaklar, o zaman şirketin ne olacaktı? Bakalım, yapıştıralım bunu. O zaman ne olacaktı? İşte şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olacaktı. Bu kadar büyüseydi biz de yedi yüz altmış lira hak eder derdik. Ama böyle büyüme var mı? Yok. E değerler de aşağı doğru gidiyor. O zaman fiyat daha makul bir seviyeye gelmeli. İkinci denge noktası neymiş arkadaşlar? Eğer fiyat burada olsaydı gördüğünüz gibi o zaman da o parayı enflasyona yatırsanız şirketin getirisiyle eşit olurdu. Yine denge noktası olurdu. Demek ki iki tane denge noktamız varmış arkadaşlar. Ya öz kaynaklar yüzde sekiz yüz yetmiş üç büyüyecek ya fiyat buraya gelecek. Sen yaptığın çalışmalar neticesinde belki bildiğin bir şey vardır. Ee, ileride bu şirketin bu büyümeyi sağlayacağını düşünüyorsan zaten doğru yoldasın. Ee, eyvallah deriz. Yok böyle büyüme olmayacak, değerler de aşağı geliyor, daha da düşecek diyorsan, en az bunu sürdürecek diyorsan o zaman fiyatın daha makul seviyelere gelmesini beklemen lazım. Çünkü matematik bize onu söylüyor. Peki bilanço neyi gösteriyor? Bilanço geçmişi gösteriyor, geleceği göstermez. Onun için gelecekte ne olacağını sen karar vereceksin. Gelecekteki enflasyonu, faizi, gelecekteki şirketin büyümesini, bunların hepsini göz önünde alıp gelecekte şirketin ne kadar değer kazanacağını sen bulmalısın. Ancak şu andaki mevcut koşuluyla yüzde sekiz yüz yetmiş büyüme bir hayalden öte değil. Dolayısıyla fiyatın daha makul, makul mantıklı seviyeye gelmesini beklemek lazım. Peki fiyat buradan yarın tekrar sekiz yüz yirmi altıya da sekiz bine gidebilir mi? Gidebilir, mümkündür. Ben gitmez demiyorum hiçbir şeye. Fiyatla ilgilenmiyorum. Derdim fiyat değil arkadaşlar. Fiyat alıp satmak traderlerin işi. Benim yeteneğim yok bu konuda. Ee, böyle bir iddiam da yok. Fiyat buradan düşer, buradan çıkar diye bir iddiam yok benim. Öyle bir şey söylemiyorum. Ee, çünkü ben de fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum arkadaşlar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, öz kaynak büyümesi ve alternatif getiriyle e, oluşturduğu ilişki arkadaşlar. Bütün bunlar benim gözümde, benim bakış açımda değer oluşturur ve dolayısıyla değer alıp sattığımda da bu şirket değerinin çok çok üzerinde fiyatlanıyor. Çünkü bu büyüme bu şeyi desteklemiyor.
E, öyle söyleyeyim. E, bu fiyatı desteklemiyor arkadaşlar. Ancak bu şu anlama gelmesin, dediğim gibi fiyat ne olur bilmem. E, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Dolayısıyla benim yaptığım naçizane bir çalışma sizinle paylaşıyorum. Bunu dinlersiniz ama kendi kararlarınızı kendiniz verin. Zaten S P K'nın e, verdiği yazı da var orada. E, burada yaptığım çalışmalar dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. E, arkadaşlar alırsın, tut, satarsın, tutarsın. Sorumluluk sana ait olmamış diyorum tek kelimeyle. E, ondan sonra da karar tamamen size ait. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.